Ekonomi alanında yapılan yeniliklerden bir tane soru var. Ekonomi kesinlikle çok önemli. Ekonomi alanında yapılan yeniliklerden garanti kesin bir soru. Devletçilik, İzmir İktisat Kongresi bizim için çok önemli sorulardan bir tanesi. Bakalım. Cumhuriyet döneminde ekonomi alanında İzmir İktisat Kongresi'nin maddeleri ezberlenecek. Soru gelsin ya da gelmesin hiç önemli değil. 17 Şubat 1923 yılında İzmir'de Türkiye İktisat Kongresi yapılıyor. Bu benim ilk kongrem. İzmir İktisat Kongresi desen de olur, Türkiye İktisat Kongresi desen de olur. İlk kongre 1923. Size sorayım, siz söyleyin. İzmir İktisat Kongresi'nin başkanı kim? İzmir İktisat Kongresi'nin başkanı kim? Kazım Karabekir. Peki Atatürk kongreyi açarken ne diyor? Atatürk kongreyi açarken ne diyor? Siyasi zaferler neyle desteklenmeli? Siyasi zaferler neyle desteklenmeli? Siyasi zaferler. Yani biz Cumhuriyeti kurduk, ekonomiyle de diyor. Bunu ne yapmamız lazım? Desteklememiz lazım diyor. Peki İzmir İktisat Kongresi'ne katılanlar işçi, çiftçi, tüccar, sanayici değil mi? <clears throat> İzmir İktisat Kongresi'ne katılanlar işçi, çiftçi, tüccar, sanayici. Peki katılmayanlar kimler? Subaylar. Yani İzmir İktisat Kongresi'ne katılanlar işçi, çiftçi, tüccar, sanayici. Katılmayanlar kimler? Subaylar, askerler. Tamam mı arkadaşlar? Burada misak-ı iktisadi kabul ediliyor mu? Evet. Yani burada misak-ı iktisadi kabul ediliyor, ulusal ekonomi. Burada misak-ı iktisadi kabul ediliyor, ulusal ekonomi kabul ediliyor. Kongrede alınan kararlar ulusal kararlar. Yani kongrede alınan kararlar milliyetçi kararlar. Ulusal ekonominin yaratılmasıyla ilgili olan kararlar. Bak, hakimlik sınavında çok kere sordular. İşçi, çiftçi, tüccar sana kimler katıldı? Sonra diyor ki kimlerin katıldığını sordum, bir de katılmayanları sorayım. Kim katılmadı? Askerler katılmadı. Kimin başkanlığında toplandı? Kazım Karabekir. Hangisi İzmir İktisat Kongresi'nde alındı ya da alınmadı? Neden İzmir? Bunların hepsi hakimlik sınavlarında gelmiş. Yani bunların hepsini hakimlikte sormuşlar eski yıllarda. İzmir İktisat Kongresi niye İzmir? Düşmanın denize döküldüğü yer, tarihsel önem. Önemli bir ihracat limanı olduğu